Melon Şehri bölüm 3. Gördüğünüz gibi en son bölümde yaşanacaklar. Başlıyoruz. Senin lanet olası. Hırsızlık şeyini sen başlattın Fred. Hayır Michael. Asıl sen başlattın. O. Aman kafam. Oo, bayıldım sanırım. Oo. Oo. Oh, kendime geldim. Bunların hepsini sen başlattın seni moruk kafa. Anladın mı? Topraklarını beğenmemezliğin bak seni seni. Yeter artık, sana savaş açıyoruz. Oo, kavgalıydık ve milyonlarca adamımız öldü. Bir de bana savaş açıyorsunuz ha? Tamam. Hapishanedeki suçlular. Hemen buraya gelin. Anlaşıldı efendim. Hemen geliyoruz efendim. Gözünüz arkada kalmasın efendim. Hemen geliyoruz. Hadi bakalım ezik. Saldırın! Arkadaşlar üzgünüm. Kusura bakmayın. Ne oluyor lan? Arkadaşlar üzgünüm. Devam ediyoruz. Saldırın! Lanet olsun seni. Hayırdır lan sana? Ha? Hayırdır oğlum? Sen bana mı hava atıyorsun lan o şerefsiz? Çekil lan. Ya. Beni böyle öldüremezsin. Gel biz yukarıda dövüşelim de onlar da aşağı çatışsın. Tamam lan gel. Ya. Zaman olsun senin için. Ve benim için. Daha doğrusu o biricik kafam için. Sürtük herif seni. Saldırın! Hücum! Oo. Beni böyle öldüremezsin lanet olsun suçlu. Al sana. Aa. Elim öldü lan, elim acıyor. Aa, bunun intikamını bizden ağır alacağım ha elim. Of, elim çok kötü. Aa, al sana. Al sana. Al sana. Aa, yeter be. Aa, boynum kırıldı sanırım. Evet, kırılsın seni sürtük. Aa, kolum koptu. Çok kötüyüm lan, kolum koptu. İmdat. Kolum. <laughs> Kolum. Canım çok acıyor. Canım acımasaydı sana ne yapacağımı iyi bilirdim lanet olası. Oh.
Oh, bunu Tanrı'nın yardımı olarak görüyorum. Seni lanet olası herif. Bana saldırırsın ha? Benim gibi azılı bir suçluya. Gel bakalım, biricik silahımla öldüreceğim seni. Lanet olsun sürtük herif. Beğenemedin mi ha? Bir tane daha mı istiyorsun ha? Aa! Pis suçluları hiçbir zaman yenemeyeceksin. Michael. Al sana. Aa. Onun intikamını ağır alacağız senden. Lanet olası suçlular. Bıçağımın tadına bak. Oo, zordan oynamak istiyorsun ha? Kılıcımın tadına bak. Aa! Oo. Seni durdurmaya yeterli değil mi ha? Aa, kolum koptu. Kolum kırıldı, yanlış oldu. Oo. Ama bu imkansız. Nasıl yapabildim bunu? Oo. Sizin gibi ezikleri durdurmakta ne var ki ha? Gelin lan buraya, bıçağımın tadına bakın. Hayırdır lan sana? Şimdi. Anlaşıldı. Güzel planda, en azından işe yaradı. İğneden versene biraz. Of. Tamam. Evet.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl
Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamamdır. İkisi gitti. Kaldı geriye bir iki daha. Gelin bakalım, arkadaşınızın bıçağın tadına bakın siz lanet olsun herifler. Gel lan buraya. Üç kişiyiz oğlum biz, hayırdır lan? Rahip misin de uçuyorsun lan? Aa. Ne yapıyorsun lan, gay misin? Tövbe estağfurullah. Çekil lan üzerimden. Oha, ne kafaymış bu daha. Oha. Biliyordum. Bir gün işe yarayacağını biliyordum. Bıçak. Olamaz. Gel lan buraya. Tek başına iki kişi dövebileceğini mi sanıyorsun? He? Evet. Nasıl olacakmış o? Al böyle. Foto.
Özel güçleri olan birine böyle kolay karışman gerçekten de beni hayretler duygusuna geçirdi. Gel lan buraya şerefsiz. Öleceksin, seni bu dünyadan sileceğim. Kolum. <laughs> Çok canım acıyor. Benim de kolum. Of. Lanet olsun. Neyse en azından o sürtüyü öldürdüm. Sen öyle san. Ne oluyor lan? Lan hayır dur. Oo. Oo. What the hell? Artık hayaletim. Ekip 1, burası ekip 2. Efendim tüm suçluları öldürdüm ama kendimi de öldürdüm herhalde. Elinizden geldi. En kısa sürede buraya gelip beni kurtarın. Lütfen. Efendim, imdat. Bitti. O lanet olası sürtüğü öldürdüm. Asker hayır. İyi misin? Hayır asker. Umarım bu ilaç işe yarar. Yoksa seni hiçbir şey kurtaramaz. Ya! İşe yaradı komutanım. Yaşıyorum. Teşekkürler. Geri çekil asker. Ve bunları giy. Bunlar ne için? Bir kez daha ölmeni istemiyorum. Oh, lanet olası herifler. Yeniden geldiler. Hem de çok daha güçlü bir formdalar.
İnternette gezerken gereksiz reklam
Arkadaşlar kusura bakmayın yine. Devam ediyoruz. Lanet olsun. Hayır. Bu gerçek olamaz. Arkanızdaki o lanet olsun yaratık da ne öyle be? <laughs> Oo. Dev bir zombi titan. <laughs> Ve şuna bahse girerim ki onu hiçbir zaman öldüremeyeceksiniz. <laughs> Yok artık be. Asker. Ölmeni istemiyorum. Ama komutanım. Sus. Ölmeni istemiyorum dedim. Komutanım lütfen. Savaşabilirim. Ne olursa olsun. Size her zaman yardım edebilirim. Gerçekten. Asker. Ölmeni istemiyorum. O yüzden seni öldürtmeyeceğim. Sen bekleyeceksin asker. Ha, bu arada benim için sakın endişelenme. Zaman dursun. Zaman geri aksın. Komutanım. Komutanım. Lütfen yapmayın komutanım. Onları öldürebilirim. Lütfen kendinizi feda etmeyin. Merak etme, ben ölümsüzüm. Gelin bakalım. Duydunuz mu şu aptalı? Saldırın! Gel bakalım bebe. Al sana. Güzel miymiş ha? Al bakalım ha. <clears throat> Gel bakalım. Aman Allah'ım. Korkmayın. Mutantınız. Burada.
Oh, bir arkadaşım daha öldü. Mutant, bitir işlerini. Daha doğrusu bitir işini. Anlaşıldı efendim. Emrinizi yapmaya gidiyorum. Gel bakalım buraya sürtük. Isırıldım. Sanırım bir zombi olacağım. Neredeyse öldüm. Ya dur. Videodayım. Gel bakalım buraya şerefsiz. Boyum küçüldü ama yapacak bir şey yok. Al sana. Senin lanet olası pislik Didem. Öl lan. Senden artık bıktım.